Aslında ot böyle bir dönemde çok önemli bir koruyucu. Biraz da nem falan gibi. Şimdi kavurduğunuzda şu kısmın canlı olduğunu görüyorsunuz. Önemli olan burası bak. Sürgün devam edecek. Evet. Şimdi aynı ağaçta bakıyorsunuz. Şurada sağlıklı yapraklar da görüyorsunuz. Yani bu donu, e, ürünün bolluğuyla azlığı arasında baktığınızda bizim için aslında belki de en iyi e, bu e, dönem e, belli zararlanmalar ortaya çıkardı. Ha bunları söylemek için de çok erken, biliyor musunuz? Bazen bakıyorsunuz bitkide yani evet ürün yok gibi dondu diyorsunuz. Türkiye çok geniş bir coğrafyaya sahip. Doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine baktığımızda evet ülkenin bütününde aslında tarımsal don dediğimiz dondan etkilenmesi söz konusu. Eskiden donlar lokal olurdu, yani belli ürün gruplarında olurdu ama bu bahsettiğimiz don birçok ürün grubunu etkiledi. E, bu tabii ki ürün grubunu etkiledi derken tamamen mi etkiledi? Hayır. E, zamanla arkadaşlarla yaptığımız görüşmeler içerisinde, bu süreç içerisinde aldığımız bilgilere göre belli bölgelerde evet don zararı var. Belli bölgelerde ise e, yine dondan kur, e, korunmuş olan e, alanlarımız söz konusu. E, Türkiye'nin zaten belli ürün gruplarında çok ciddi bir üretim potansiyeli söz konusu. Böyle olunca da ihracata zaten bizim yaptığımız e, ihracat miktarı yaklaşık olan toplam ihracatımızın yüzde onu. E, durum böyle olunca tabii ki yani ülkede bir ürün eksikliği olabilir ama ihracatta belli ölçülerde ürün eksikliğinin olabileceğini şu aşamada söylemek bana kalırsa biraz erken. Birazcık daha böyle zamanla e, bakıp meyvelerin olgunlaşması süreçlerini de takip edip bazen tam tersi meyve tuttu diyorsunuz, bu sefer yalancı döllenmeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Meyve silkmesiyle de karşılaşabiliyoruz. Donun dışında bazen fizyolojik olaylarla da karşılaşabiliyoruz. O nedenle e, ürünlerin kendilerinin bir bağlaması, meyve bağlaması, o meyvelerin bağlanma durumlarına göre de bir yorum yapması çok daha sağlıklı olacak. Tabii ki böyle bir durumun yaşanmasını istemezdik. Bu neyi etkileyecek? Hem ihracatımızdaki ihracat rakamlarımızın fiyatlandırılması açısından belki birazcık daha yüksek bir rakamlara biz bunları ihraç edebilir konuma geleceğiz. Bir anlamda da iç piyasada da yani tüketici olan insanlarımıza da sunumu açısından birazcık daha pahalıya bir ürün yeme durumuyla söz konusu olabileceğiz. Bizi mutlu eden önemli şeylerden bir tanesi de ürünün Tüm bulunduğumuz Avrupa'da dahil olmak kaydıyla aynı enlemde de benzer durumların yaşanması, ki bizlere rakip olan, pazarlarımıza rakip olan ülkelerde de benzer sorunların yaşanmış olması sebebiyle hem pazarlarımızdaki alıcılarımıza durumu anlatmakta kolaylık oluyor böyle bir olay yaşandığında, hem de o diğer rakip olabilecek ülkelerin de bizim yerimize hemen kendilerine bir pozisyon alabilmesi de onların yaşadıkları sorunlardan dolayı mümkün olmayacağı için, yani olumsuzluk sadece bize değil tüm Avrupa coğrafyasında aynı enlemde de belli ölçülerde var. Dolayısıyla bu sene birazcık daha pahalıya, belki birazcık daha geçtiğimiz yıllara göre daha az ürün tüketen bir konumda olacağımızı şimdiden söyleyebilirim. Bu bahsettiğiniz bölgeler aslında bizler için ihracat, yani kirazın e, en bol üretildiği bölgeler. E, bu anlamda da bizim e, ihracatçılarımızın özellikle Avrupa pazarlarında işte promosyon dönemine girdiği dönemlerdi. Ama tabii ki ürün az ise, yani bu bölgelerde de yine kendine e, koruyabilecek olan alanlar çıkacağından da oralarda da ürün e, büyük böyle bir çan eğrisi gibi tepede olmayacağı için, belki de bir yatay seyirle belli miktarda olacağı için o promosyon dediğimiz, o bahsettiğim az önce de söylediğim gibi çok böyle ucuza, biz de Avrupa'daki tüketen insanların da çok daha ucuza mal yiyebileceği bir dönemin bu dönem için, yani bu yıl için olmayacağını söyleyebiliriz. Üretici, tabii ki üreticimizin yani bol kazancı olmasını hepimiz istiyoruz. Çünkü sadece iç piyasada olabilecek olan bir ürünün eksikliğinde biliyorsunuz hemen fiyatlar yükseliyor. Ardından tüketen halkımız bunları pahalıya yiyebiliyor. Bunlar tabii ki istenmeyen şeyler. Bizim yapabilmemiz, beklentimiz aslında şöyle bir stabil, düzenli, yani çok böyle dalgalanması olmayan bir üretici ülke konumuna gelebilmek. Bunları da gerçi ülkemiz belli ölçülerde başarmış, belli ürün gruplarında başarmış. Narenciye'de mesela çok ciddi bir üreticiyiz biz. Kirazda deseniz aynı şekilde, bir kayısı deseniz aynı şekilde. Bunları koyduğunuzda evet biz gerçekten belli ülkeleri ihracat anlamında domine edebilecek olan bir potansiyele sahibiz. Ama dediğim gibi burada üreticinin kesinlikle öyle ya da böyle mutlaka bu süreç içerisinde belli kayıpları varsa bu kayıpların bakanlık nezdinde bir programla en azından korunması, üreticinin korunması ki gelecek yılda umutsuzluğa kapılıp üreticimizin üretimlerden vazgeçmesi sorunlarıyla karşı karşıya kalmayalım ki bizim üretimimizde sürdürülebilirlik olsun. Biz bunu yapabilecek bir ülkeyiz. Bu konuda yani ben bir çok büyük bir ihracatımızda kayıp olacağını düşünmüyorum. Hani totalde belki olabilir ama e, rakip ülkelerinde benzer sorunları yaşamasını da üst üste koyduğumuzda sonuç itibariyle tüm ülkedeki tüketiciler kendi ülkemize dahil olmak üzere biraz pahalıya, birazcık daha az tüketerek bu yılı geçireceğiz gibi gözüküyor. Olmazdı, üst dallarda olmazdı, aşağılarda olurdu. Şimdi bakıyorsunuz ortada var, aşağıda var, üstte var. Her taraf karma karışık bir